Tekrardan merhabalar. Evet, postaneden çıktım efendim. Ay, 170 TL efendim. 170 TL. Ya toplam faturalarım. Ya. Bir tane semaver almıştım, hatırlıyor musunuz Madihane'de? Geçen ay sürekli ikisi bir arada kahve içiyorum ya. Semaverde yapıyordu. Ondan sonra bir yaklaşık bir ne kadar gelmişti? 500 küsür TL gelmişti. Sonra dedim ki ne? Aa dedim, neden dedim semaverde yapıyorum ki ısıtıyorum dedim. Yani normal ocakta ısıtayım dedim bu ay. Bu ayda 382 milyon mu ne öyle bir şey gelmiş. 382 TL. Elektrik. Semaverin zararları. Demek ki semaver de ütü gibi vallaha. Ya. Antepli. Antep'in elinde bir hayın var. Onu okudum, şeyde duruyor. Neslişah hoş geldin canım. Instagram'da var. Antep'in elinde bir hayın var. Yanasın yanasın. Zalım yanasın. Biraz da şey alacağım efendim. Erik var zaten evde de. Belki biraz kiraz alabilirim. Nescafe'm yok. Nescafe alacağım. Kocam Gündür dün içiyordu. Herhalde geç kalkar bugün. Ya. Şuradan Yeşilova Market'e uğrasam çok pahalı. En güzeli A101.
Arzucan, Alper. Ay bu telefon da küçük ya. Neyse artık görebiliyorum. Görebildiklerimi okuyorum. Sedef, Sedef. Merhabalar, hoş geldin canım. Ha bir de Alper gelmiş. İşte öyle hayatım. Hayatımız faturalarla. Sanki mahallen emekli olup da 4-5 bin TL mi alıyorum? Yok. Ama buna da şükür yani. Allah'ıma şükürler olsun. En azından bakınız efendim faturalarımı ödedim. Biraz da harçlık kaldı bana. Ya. Hayat zor hayatım zor. Kolay hayat var mı? Ondan sonra bana diyorsunuz ki ne? Tek dişi niye naşlattın? Tek dişin bana ne hayrı var ayol? Ne hayrı var? Ta bundan 15 yıl önce vardı. Çark gazinosuna giderdik. Yanımda yoldaştı. Şimdi adam gözünün önünü görmüyor ama putka similya gösterdiğin zaman fal taşı gibi açılıyor gözleri. Ya. Ömer günaydın demiş. Alev selam hemşo demiş. Kız Karolin, sen Gülistan'ın yanında kalmışsın ya. Geçen hani bir yayına geldin ya Günnur'la. Belçika'dayım dedi. Niye yalan atıyorsun kız? Tamam konuştun, güzel konuştun. Bir saygısızlığın olmadı ama bak Gülistan seni ne kadar iyi tanıyor. Aslen Yunanlıymışsın. Ondan sonra ha Lubunya, Lubunya Melisa. Evet. Değil mi Caroline? Gülistan seni bak nasıl tanıyor. Bana resimlerini dahi gösterdi. İstanbul'da Madame Marika'yla. Küründen şeye geliyorsun Günnur'a. Ha tamam. Ben demiyorum saygısızlık yapmadın. Güzel konuştun. Ama Gülistan da senden bayağı bir şeyler söyledi yani bana. Yayınına gitmişsin, putka mı açmışsın artık ne yaptıysan bilmiyorum putka kapısını.
Kız Günnur'la ben yayındayken abla beni al dedin. Ben dedim Belçika'da yaşıyorum dedin. Ondan sonra konuştun ya. Gülistan söyledi bana, senin resimlerini gösterdi. İstanbul'da beraber Madame Marika Gülistan'la senin resimlerin varmış. Kız sensin işte, bana gösterdi. Ben sana demiyorum ki ne hani yayına geldin kötü bir şey, saygısızlık yaptın demiyorum. Gayet güzel konuştun. Ama yani Yunan asıllıymışsın, Belçika'da da değil misin yani? Gülistan söyledi bana hayatım. Ayol Melisa yalan mı konuşuyor kız? Aa Melisa da aa evet diyor. Hı. Ben değilim değil mi kız? Nereye geldik efendim? Tabii ki A101'e. Şuradan mı alıyorum önü? Hı. Şuradan alayım da. Biraz size şöyle şeyi göstereyim. A101'i. Bana yakın burası. Ay şimdi karpuz alacağım da vallahi taşıyamam ya. Patates soğan zaten evde var. Merhabalar. Şuradan bir tane araba alayım da bari sanki gören görmeyen de diyecek ki ne bu şey alacak. İhtiyacım neyse onu alacağım yani. Ay yayındayken aramayın ya. Ses giderse bana söyleyin, tamam mı? Ses azaldı mı? Telefon geldi ya bana. Ses azaldı mı? Dolma biberi yapayım bari, ne yapayım? Bunlar da şey olmuş güneşten. Ya. Charleston biberi. Şey Melisa, sesim azaldı mı? Bir telefon geldi bana da. Canım ya. Ha? Azaldı mı hayatım? Yoksa azalmadı mı?
Ha, ses normal yani. İyi iyi. Şunu da cebim yok ki anahtarı koyayım. Şu arkaya koysam düşer mi ki? Neyse. Domatesim de kalmadı hayatım. Yani. Şuradan şöyle domates alayım.
Ananas evde vardı herhalde benim.
Hı.
Annem ananas
Yeter.
evde var. Annen almış.
Ondan sonra Nescafe'm, Nescafe'm. İkisi bir arada Nescafe efendim. Şöyle. 1, 2, 3.
Bademli var, beyaz var, klasik yok.
Ay poşeti alıyormuşum. <laughs> Çantaya alışmışım ya. Evet, çay var zaten evde. Başka ne alacağız? Aa, ne kadar güzel görüyorsunuz değil mi? A101 efendim burası. Aa, köpeklerime de ne alayım? Köpeklere, Aruşka ile Bestami'ye.
Ne? Bu kabloya takıyorum.
Ha, şey alayım bari şundan. Hı. Tavuk pirzola aldım. Bir parça bana, ikişer parça onlara. Ay bu da zor kapanıyor. Vallahi kapatamayacağım. Neyse. Başka ne alacaktım? Meyve suyunu geçtim mi ki bilmiyorum ki. Şöyle. Bir de şuradan yumurta alayım.
Orada bu arada bu neymiş söyleyeyim mi?
Yumurta da aldım.
Neymiş? Takılmıyor mu? Neymiş bu? Cam temizleme sabunu.
Evet, Günnur'la geçen gelip bunu sormuştuk. Herhalde bir ne kadar demişlerdi buna ya.
Bu mu dediğin şey? Evet, kabloya takılıyormuş. Kabloya takılıyormuş.
Şöyle bir elektrikli süpürge sormuştuk da Günnur beğenmemişti, yani küçük demişti.
Bak. Arabanın şeyine takılıyor. Ben sana söyledim anne. Arabadayken ferahlar işte.
Burada da ne güzel şeyler var.
Arabadayken arabanın fanı var, onu çalıştırır. Ay.
Şuradan da iki tane peçete alayım. Var zaten evde bir tane.
Ben şunlar bizim aldıklarımızdan onu bilemedim şimdi.
Burası da efendim parfüm,
Sonra daha olmaz değil mi?
saç boyaları.
Ödemeyi yaptıktan sonra daha olmaz değil mi?
Görüyorsunuz sabunlar, şeyler. Bu aldığım, merhabalar, hayırlı işler. Aldığım Nescafe'nin 20'lisi var mıydı?
Yok.
Geçen geldiğimde vardı değil mi?
Vardı. Tam yok.
Tamam. Evet, şunları şöyle çıkartayım.
Hı? Bilmiyorum. Bir şey değil.
Efendim, geçen geldiğimde bunun 20'lisi vardı. Böyle bir belirli bir fiyat üzerine çıktığın zaman burada indirimde oluyor. Mesela şu an indirimde ne var?
Söyleyeyim.
Belirli bir alışverişin üstünde.
Şimdi nereye koydum ben?
Evde var deterjan kilolar indirimde yani.
Bir versene bana.
Kıyma da var evde, şimdi dolma yapacağım. Aa, hoş geldin Gülistan. Tam evden çıkarken yayın elektrikler gitti. Müsaitsen alayım seni. Neredesin? Doktorda mısın yoksa tramvayda mısın, evde misin? Çikolatalı Nescafe. Kız ay gel de alayım sana vallahi bak. Yok yok var Melisa var, evde var. Bunların büyükleri var. Yani indirimde şu an herhalde bu var gördüğüm kadarıyla. Aha. Evet, burası da güvenlik kamerası A101'in.
Fişi yok fişi.
Ben de burada gacı gibiyim. Lali.
20 lira olsa 180. 19.90 olur. Evet.
Ya. Gülistan müsait misin? Alayım mı seni? Gülistan. Gülistan nereye gitti Melisa? Bir gün demiştim ya gelip çekim yapacağım diye, bugüne kısmet oldu.
Olur mu? Öyle mi oturttum? Hı hı. Ay şu şey var.
Evet, kalite güvencemiz altındadır. Memnun kalmadığınız ürünleri koşulsuz iade edebilirsiniz.
Bir şey alsak da Deniz şunu alsak ya. Ama alamıyoruz ki. Bir şey yok ki.
Kaan, hoş geldin canım. Ben de ne yapayım? A101'e geldim. Sen ne yapıyorsun? İyi misin? L'de var değil mi? Mavi, blue, L'de.
Var herhalde abi.
Ha, bir bak da.
Şunları geçeyim mi?
Tamam.
Sağ ol abi.
E gel de alayım Gülistan, gel. Çikolatalı. Kız asıl sen ne kadar güzel çikolatalar var değil mi orada? Aa, Asena gelmiş. Hoş geldin canım benim. Teşekkür ediyorum.
Sicher unterwegs mit der VBZ. Liebe Fahrgäste, bitte platzieren Sie die Kinderwagen und Rollatoren an der Rückhaltewand und gehen Sie Ziehen Sie die Bremsen an und halten Sie das
Asena ben de A101'deyim ya. Biraz böyle ihtiyacım vardı da geldim aldım da canım. Sen de yeni mi kalktın? Günaydın canım, günaydın.
Neydi para?
L'de.
Gefährt an der Fahrt fest.
Sileyim mi?
Yo yo.
So sind Sie auch im Fall einer Notbremsung auf der sicheren Seite.
Normal böyle şey blue.
Vielen Dank für Ihre Aufmerksamkeit.
Ay yayın donuyor.
İçmiyor bu çocuk. Yok, çocuk içmiyor.
Bunlar da çikolata mı? Ay Günnur geldiğinde alsam da putkasına lapışladığım zaman mı şey yapsam? E Günnur geldiğinde alayım olmazsa.
91 lira 30 kuruş.
Hı. Efendim burası indirimli, bana da yakın. Hep buraya geliyorum ben. Teşekkür ediyorum canım ya. Sağ ol canım. Ay kusura bakmayın. Vallahi canlı yayındayım da maskemi unutmuşum.
Maskemiz var bizim.
Ay unuttum.
Hı.
Geçirdik zaten çok şükür.
İyi.
Aşı yaptırdınız mı siz?
Yaptırdık.
Alman mı Çin mi?
Şey, Alman yoktu bizim zaman şeyimizde gelmemişti bir yöntem.
Ama şu an Alman diyorlar değil mi?
Şu anda Alman diyorlar ama
38,85.
çok şükür geçirdik de.
Hanımefendi geçmiş olsun da nerede yaptırdınız? Bir çocuk.
Ufuk Üniversitesi'nde.
Ha şu an Ankara'da iki yerde varmış. Bir Ankara Şehir Hastanesi yok 29 Mayıs'ta.
Bir de 29 Mayıs'ta. Var. Komşumuz gitti yaptırdı. Var var.
Doktor şey çocuk hastanesi var ya Sami Ulus.
Ha. Ha.
İki yerde varmış şu an.
Yok, bizim komşu gitti şeye yaptırdı. 29 Mayıs'a yaptırdı.
Tamam abi şu parasını vereyim mi?
Biontech'i.
Ha. Evet şimdi bunları şeye alacağım efendim.
Kim alabilir?
Ay poşet abicim poşet unuttum.
Bunların öbürlerinden gelmiyor mu? Şu mavi tasarrufu. Sadece bundan var.
Poşet alabilir miyim?
Tamam.
Poşeti unuttum efendim. Şöyle kendime göre çekeyim.
Kaç tane istiyorsun?
Poşet mi bir tane? Şöyle dursun da efendim.
Kolay gelsin.
25 kuruş.
Merhaba.
Aa bana kısa vermiş. Ben uzun istedim ama sigarayı.
Ne?
Kesin barkodu okumayanı duymuşumdur. <laughs> O konuda çok ustayım. Asal.
Kızlar bekleyin, birazdan konuşacağız.
74 lira 15 kuruş.
Bu inmedi mi?
Pardon, 52 lira 45.
Heh,
Yani iniyor olmalı çünkü.
aldım.
Şöyle verdim.
Şöyle de geleyim gacı gibi de. Hı,
2.85 mi? 2.85 sadece bu kadar geliyor.
böyle duruyordu. Böyle dursun.
Size yarar mı?
Poşeti almadım ben.
Abicim ben zaten o sigaradan içmiyorum. Bunun uzununu içiyorum.
Neyi markası ne? Efe!
LD. Bunu kesmiş. Eğer uzunu yoksa iade, varsa 3 paket alacağım.
Efe! Efe!
Teşekkür ederim.
Nereye gittin?
Kolay gelsin.
Ha,
Efe!
Pardon.
şimdi tekrar buyurun, buyurun efendim.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Efe!
Bu da herhalde tahin miydi bilmiyorum da. Ha, fıstık ezmesi. Hmm. Uygun efendim, uygun.
Gel abi. Bağırıyorum ben. Gel.
Bana yakın. Buraya geliyorum, ihtiyaçlarımı buradan alıyorum.
Sigaraya yanlış vermişsin.
Bana normalde diyor, ortadan verdi de oluyor diyor.
Yok şey, şundan ben göstereyim sana. Bende var.
Hangisi?
3 paket şundan. Bülü. Ne oldu Esmeray, neye güldün canım?
Yok abi oldu.
Yok mu? O zaman onu iade ediyoruz. Bir poşet parası alıyoruz. Değil mi?
Sigarayı iadesi olmuyor. Ben sana söyleyeyim. Sigaranın iadesi olmuyor.
Ama ben uzun dedim.
Ver abi. Ben hallederim.
Cebimden vereceğim. Al parasını.
Vallahi uzun dedim. Sorabilirsin.
Uzun nerede yok muymuş orada?
Yok abi.
Varsa zaten 3 paket alacaktım da yani.
Slim var. İnce var.
Kaç lira?
10
13 lira mı?
Ha?
13 lira mı?
13 lira.
bir poşet kesiyorsun abi.
Bir tane poşet verdim. 25 kuruş alacağım.
Ha.
Ha tahine mi? Sen de tahini seviyorsun. Anladım Asenacığım. Ay efendim tekrar şöyle koyayım da bari.
55 kuruş aldım abi.
Ha? Sen oradan alacaksın ya.
Oradan içinden al. Para vereceksin ya sen şimdi.
Ha şey.
Ben poşeti geçmişti.
Kasa açmak için dedim.
Var bende var.
Yok tamam, sıkıntı yok.
Ha.
Var mıymış kardeş? O küçük televizyondan yok değil mi? 30 santimlik.
32.
Küçük bir televizyon geliyor. O 32 inç değil. Küçük kardeş. O 30 santim geliyor herhalde.
32 sen.
Bu hafta gelecek şey var mı? Ürünler nerede?
Katalog bizde Katalog dağıtması
Katalog var mı? Yok yok. Geçtiğimiz.
13 lira herhalde.
Geçtiğimiz hafta yoktu ki.
Yok değil mi buralarda? Öyle mi?
Geçtiğimiz hafta büyük ekranlar vardı. Fiyat neydi? Fiyatını söyle.
129 lira mı?
12 700.
Fiyatı?
129 lira. 30 santim. Küçük şöyle bir şey.
Doğru mu?
Evet, gelmedi abi.
Öyle mi? Tamam kardeşim. Tamam.
Evet, hayırlı işler efendim. İyi çalışmalar. Bir arama kardeşim ya. Bir arama. Aa. Ha, evet. A101'den çıktım efendim. Ay arabamı göstermeyeyim sonra bana koli atıyorlar. Araban güzel değil diyorlar. E ben de diyorum ki ne yani arabam güzel değil ama ayağımı yerden kesiyor. Şimdi farz et ki ne eğer taksiyle gelmiş olsam ne olacak? Bir sürü para yazacak şuradan şuraya. Yani değil mi efendim? Ha? Oh be. Şey mi Asena? Manti mi? Ayarlayayım kız sana onu. A101 harca harca bitmez. Evet aynen efendim. Uygun. Bana yakın hemen. Ay. Hah. Şimdi ne kaldı? Sigaram kaldı. Sigara olsaydı alacaktım burada. Ay tabii ki Melisa. Yani Allah'ıma şükürler olsun kız. İcralık micralık işte biniyorum. Ayağımı yerden kesiyor. Aynen Melisa ile Asena'nın dediği gibi.
E kocam Günnur da şeye biniyor bisiklete. O da onun hastası. Ha. Kız ne yapayım kız aman. Dedim ya işte ayağımı yerden kesiyor buna da şükür. Evlerinin önü dardır geçilmez.